Arkadaşlar yolun ortasında bir kedi duruyor. Sağda solda arabalar çarpmasın, hemen ben bunu alayım. Bakalım neyin nesiymiş bu. Pis, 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 pis. Gel gel pis, pis. Gel. Yolun ortasında ne işin var adamım senin? Annen yok mu senin? Annen yok mu? Orada bir kedi var. Acaba annesine bir bakalım arkadaşlar. Gel gel gel. Yolun ortası çıkılır mı canım? Gel. Pis, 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 pis. Şurada bir kedi var ama annesi mi? Bilemiyorum, işte benzemiyor ama. Gel şöyle bir. Yolun ortası ne işin var adam sen? Gel gel. Gel oğlum. Gel. Gel biraz seveyim seni. Annen neredesin? Çok sevimli küçük bir kedimiz. Arkadaşlar annesi terk mi etti bilmiyorum ama yolun ortasındaydı. Aldım getirdim. Bakalım annesi. Burada bir tane kedi bağırıyor ama onu annesi mi bilemiyorum. Gel. Gel oğlum. Gel. Beni takip ediyor bak. Beni, beni annesi hani, ha. Annesi herhalde o. Annesi gibi gözüküyor. Gel, gel, gel oğlum, gel, gel, gel. Şurada bir tane kedi var ama hiç benzemiyor. Annesi mi değil mi, saldıracak mı bilmiyorum ama bir daha deneyeyim arkadaşlar. Yabancı kedi bu olmasın. Gel oğlum. O da bana geliyor. Gel oğlum, gel. Gel pis pis pis. Şuraya bırakalım da. Yerinde durmuyor. Gel oğlum dur. Dur, dur. Anneni bulacağız senin. Dur, dur, dur. Arkadaşlar. Şurada bir kedi var ama annesi mi bilmiyorum. Bakalım. Eğer annesi değilse zarar verebilir ama şöyle bir deneyelim bakalım. Gel pis pis. Gel, gel pis pis. Gel pis pis pis. Annesine benziyor ama bilmiyorum. Bir bakalım. Gerçekten annesi ise gelip alması lazım. Evet.
Acaba zarar mı veriyor annesi mi bilmiyorum ama aldı götürdü. Kömürün içine. Senin yavrun mu? O senin yavrun mu? Neden yolun ortasına attın? Yazık, günah değil mi? Evet, annesi galiba. Ben zarar verecek diye düşündüm ama ağzıyla alıp götürmeye çalıştı. Şöyle takip edeyim bakalım. Annesi ise iyi, annesi değilse zarar vermesin diye düşünüyorum. Arkadaşlar takip etmem lazım. Çünkü bana doğru gelmeye başladı. Kömürün içine koydum ama annesi değil herhalde. Annesi olmazsa onu bırakmayacağım orada. Bilmiyorum. Git pis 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 pis. Karşıda bakıyor, eğer annesi ise yanına gelirdi aslında. Allah Allah. Şimdi bırakıp da gidemiyorum da. Annesi değilse zarar verecek. Bana doğru geliyor ama bilmiyorum. Şöyle şöyle bir gidebilsem biraz da biraz. Ama nereye gitti o? Nereye gittin? Nereye gittin sen? Nereye gittin sen adamım? Galiba annesi. Çünkü başka yavru sesleri de geliyor. Benim bu adam kaçak demek. Bunun ortasına gittiğine göre bakalım. Başka kedi sesleri de geliyor. Evet. Annesi galiba.
Annesi arkadaşlar daha köşede bir tane daha küçük siyah daha kardeşi var. Şimdi gördüm. Tam köşelerde görüyor musunuz bilmiyorum ama ufak ufak. Demek ki bu kedinin iki tane yavrusu var. Bir tanesi yola çıkmıştı. Onu hemen gittim. Aldım geldim, iyi ki getirmişim. Annesi bakın hemen ileride de siyah küçük bir yavru daha var. Yavrularına iyi bak, tamam mı? Onları yola bırakma. Çok küçük bir tane de siyah kardeşi varmış. Hemen şu köşede görüyor musunuz bilmiyorum ama. Oo, çok sevimli ya maşallah. Evet. Tamam. Şimdi anladım bunlar. İki kardeş bunlar. Evet, bunları şimdilik rahatsız etmeyelim bakalım.